Yeni düğün kuralları için toplandık burada. Maske kullanımı zorunlu hale getirildi. İtiraz olan var mı?
Aklın yolu bir hocam. Çok mantıklı.
Çok teşekkür ederim. Ateşi 38 derece üstü olanlar alınmayacaklar.
Hocam bizim kanımız kaynıyor. Belki 50 derece varız biz. Bizi içeri alın.
Benim kısmetime mani olma bak.
Arkadaşlar
Sakin olun. Kurallar böyle. Takı ve hediyeler düğünde belirlenen belli bir noktada toplanacak.
Ben damada takmaya geldim ya. Orada kamera olmazsa, mikrofonla duyurusu yapılmazsa tüm altın takmanın ne anlamı var? Ben gram takar geçerim o zaman.
Ben borcam getirdim bir tane borcam.
Arkadaşlar sessizlik.
Onu nereye koyacaksın?
Masalarda %70 alkol bulunduran dezenfektanlar konulacak.
Oy şefim. 70'lik az. Burada mı? Yüzlük yapalım onu.
Bu arkadaşı buradan alalım ya. Halay ve oyun havaları yasak. Sadece dinlemek için müzik açılacak arkadaşlar.
Bir dakika. Neci dendi herif arkadaşlar? Bir saattir gıkımız çıkmadı. Ama burada dur dememiz lazım. Erik dal olmadan kiraz dal olmadan düğün mü olur ya?
Ömrüm, ömrüm, ömrüm. Bakın ayıp oluyor lütfen ama. Ama lütfen.
Bakın o salonu yakarım. Beni çileden çıkartman o salonu yakarım bak. Topalcılara da söyledim. Onlar da gelip atırlar. Müziği çal. Müziği çal.